Evet, münafıkların planlarına da dikkat kesilmeliyiz, bir başka prensip. Hatta burada da pek çok ayrı ayrı bir tarzda Risale-i Nur aleyhinde yaptıkları desiseler ve tedbirler bugün tam da içindeyiz. Ve tedbirler ve şakirtleri soğutmak nur talebeleri ve sarsmak planları, hususan derdi maişet belaları, geçim derdi belaları. Risale-i Nur'un inkişafını durdurmuyor inşallah, günden güne tevessü ediyor, genişliyor. Hatta en ziyade hücum edenler dahi perde altından istifadeye çalışıyorlar. Cenab-ı Hakk'a hadsiz şükür olsun ki inayet-i ilahiye, Allah'ın yardımı ve himayet-i Rabbaniye, Cenab-ı Hakk'ın koruması, himayesi mütemerrit münafıklar tarafından bir hücum devam ediyor. Fakat yalnız ehemmiyetli bir planla ayrı bir cephede mütemerrit münafıklar tarafından bir hücum var. Çok ihtiyat ve dikkat ve sebat ve tesanüt lazım. Ta onların o planı da akim kalsın. Plan da budur. Risale-i Nur talebelerinin içindeki tesanüdü bozmak. Dayanışmaya ve yardımlaşmaya. 18 seneden beri hakkımda propagandaları, has talebeleri bizden kaçırmak, soğutmak idi. Bu planlara akim kaldı. Şimdi tesanüdü bozmak ve bazı menfaat perest, fakat ehli ilim ve ehli dinden Risale-i Nur'un cereyanına karşı rakip çıkarmak suretiyle intişarına zarar veriyor.